Merhaba, Urla'dayız, Saklı Taş Konak'tayız. Burası bir aile işletmesi, butik otel Urla'da. Ve Enginar Festivali'nin ilk gününde onlarla birlikte olmak bizim için mutluluk. Evet Nilgün Hanım, çok teşekkür ediyoruz konukseverliğiniz için.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Nasıl doğdu bu otel, nasıl başladınız? Biraz anlatır mısınız hikayenizi Devrim Bey, Nilgün Hanım?
Devrim Bey anlatsın.
Tanışmamızın hemen sonrasında aslında oluştu. Benim kafamda olan bir plan da Urla'da yaşam. Eşimle ilk tanıştığım gün önümüzdeki 5 yıl içerisindeki planlarını sordum kendisine. O da İstanbul'da yaşamak istemediğini, İstanbul dışında bir hayat sürmek istediğini söyledi. Neresi burası İstanbul dışı derken nereyi kastediyoruz? Urla deyince dedim hani benim de Urla ile ilgili planlarım var. Tabii benim bu cevabım kendisini tatmin etmedi çünkü kendisine karşı böyle bir hani jest olsun diye söylediğim bir cevap olarak nitelendirdi önce. Fakat 6-7 ay sonra buraya Urla'ya gelip gezip kendi planlarımı aktarınca işin gerçek olduğunu orada anladı.
Evet.
Tabii biz 5 yıldır, 6 yıldır bütün bu hayalin içerisindeyiz. Burası açıkçası biraz Urla'nın ihtiyacıyla doğdu. Urla'nın bir yatak kapasite sorunu olduğunu keşfetmiştik. Nihayetinde de niye böyle bir şey yapmayalım? Aynı zamanda İstanbul'da da çünkü işlerimiz vardı. Böyle olunca butik otel fikri bizim açımızdan hem fiziki açıdan hem şey açısından, zaman açısından uygun bir konsepti burada bulduk diyelim.
Kendimizi burada bulduk.
Peki Nilgün Hanım, seçimde herhalde etkili oldunuz. Göbektesiniz, Malgaca'nın içindesiniz, harika bir lokasyondasınız.
Evet.
Çok emek var. 4 odalı bir butik otel ama her yeri antika, her yeri özel çalışılmış işlerle dolu. Biraz anlatır mısınız hikayesini, ruhunu buranın?
Şimdi bu konak çok eski ve bakımsız bir binaydı. Biz burayı aldık, yeniledik. Daha sonrasında dekorasyonda da işte ülkenin dört bir yanından diyebilirim. Topladığımız parçalar, yurt dışından getirdiğimiz parçalar, ailemizden kalan parçalar, kendimizin yıllar önce biriktirmiş olduğumuz parçalarla birlikte böyle bir ahenk oluşturmaya çalıştık. Amacımız şeydi daha çok, 1980'li yıllarda, 70'li yıllarda kendi annelerimizin, anneannelerimizin evinde bulunan parçalar olmasına da özen gösterdik. Gelen misafirlerimiz kendilerini annelerinin, anneannelerinin evindeymiş gibi hissetsin istedik. Umarım başarılı olmuşuzdur.
Peki bu kadar özenle, bu kadar detaylara önem verilerek oluşturulmuş bir butik otelden sonra Devrim ve Nilgün Aldemir çiftinin daha nicelerine bir adım atma ihtimalini Urla'da veya bu çevrede, tarihi yarımadada söyleyebilir miyiz? Böyle bir ihtimal var mı?
İhtimalin biraz ötesine geçti. Bir atılımımız var. Urla kendi içinde çok büyüyen bir şehir gerçekten. Fakat bu büyümeyi kendi içindeki o doğayı, kendi içindeki o doğallığı koruyarak yapma çabası da var. Görüyoruz bunu. Çevremizdeki insanlarda da görüyoruz. Biz de o çabaya destek veriyoruz bu anlamda. Dolayısıyla biz de şu anda 4 odalı butik bir oteliz. Oda sayılarını arttırmakla ilgili planlarımız her daim vardı. Bir fırsatımız da çıktı bu anlamda. 2 tane suite. Hemen otelimizin bitişinde 2 suite oda şu anda hazırlıkları yapılıyor. Yakın zamanda yaz döneminde şeye girecek, hizmeti açacağız.
Süper. O zaman müptelalarına duyurulur. İki suite yakında hizmette.
Evet, evet. Evet.
Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Harika bir sezon olması
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
dileğiyle.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz bizler de.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.